Come to me now. I wanna be your best friend for all of time. I wanna be the tissue for your tears. I never wanna be alone. I never, never, never really thought that I could feel a feeling that
Meze Audio üç dört ay önce yazdı bana, bir yeni I E M çıkartıyoruz dedi. İsmi Alba dedi. Bizim dilimizde Romanca'da, bu bir, bu bir Romanya firması ya, Çifi falan değil ha. Benim artık e, kalbimde ve aklımda Audeze gibi, Sennheiser gibi markaların yanına, yani bu sektörün öncülerinden diye bazı iyi yaptığı işler var o yönlerden. Oraya koyduğum bir firma yani, ben öyle kategorilendiriyorum. Simgot gibi bir firma değil mesela. Tamam mı? Neyse. İlk ışığımızı Alba'yı sana göndereceğiz dediler. Fiyatını da bilmiyoruz dediler. Ee, benle konuşan kişi oradaki herhalde ürün müdürü diye zannediyorum ya da influencer temsilcisi de olabilir. Görevini bilmiyorum. Bir süredir konuşuyoruz. Tamam dedim abi gönder. E, beğenirsen incele dediler. Ee, bir sponsorluğu, bir para falan almadım. Ürün bende sadece. Ürün gönderildi bana. Fiyatını bilmiyoruz, seri üretime geçmedik, düşünüyoruz dediler. Şimdi ben aldım, kutuyu açtım. Şöyle açıyorum kutuyu. Sunum çok şaşalı değil ama çıkan malzemelerin görseli güzel. Bak şimdi. Kabloyu elime aldım. Pardon, kutuyu. Taşıma kutusunu. Ama ne güzel duruyor. Ama tabii Meze Audio'yu düşündüğün zaman bu şaşıracağımız bir şey değil. Yani adamlar iki şeyle öne çıkıyor zaten. Üç şey diyebilirim. Bir, kesinlikle özgün, mükemmel tasarım. Yani T V duvarının yanına böyle as, hi-fi sisteminin üzerine koleksiyonluk dursun orada. Akşamları hanım uyuyunca alıp dinlersin. Tamam mı? Çok güzel tasarımlar var. Firmanın sahibi, hala yaşıyor, o kadar eski bir firma değil. Antonio Meze, endüstriyel tasarımcı, ünlü bir endüstriyel tasarımcıymış. O memlekette herhalde. Ee, süper dizaynlar yapıyor gerçekten. Markanın çıkış noktası, en güvendiği yer burası. Malzeme kalitesi iyi bir noktada markanın her zaman. Ee, yani doksan dokuz Classics incelemesinde de görmüştük. Kaç? üç yüz dolarlık bir kulaklıkta ahşap kullanılıyor, metal kullanılıyor falan, gerçek ahşap. Şimdi bunu da göreceğiz. Daha fiyatına gelmedim ama söyleyeyim, yüz elli dokuz dolarlık bir kulaklığın gövdesinde çinko ve alüminyum alaşım kullanılıyor. Sennheiser I E iki yüzdeki plastik kullanılmıyor. Güzel gözükmesinin dışında. Bir de herkes Meze Audio'yu sıcak ama aynı zamanda enerjik, çok baslı ama aynı zamanda havadar, müzikal ve romantik bir ses karakterine sahip olarak biliyor. Meze Audio'nun bu çizgisini bozmamaya çalıştığı bir durum da var ortada. Şimdi Ben bunları bilerek açıyorum. Kutumu açtım. Tabii içinden iki tane dongle amfi çıkmıyor. Bunlar başka markaların ürünleri. Onları şöyle şuraya kaldırıyorum. Tamam mı? İşte kabloyu yumuşacık ve güzel gözüken buluyorum. Fakat diyorum ki yani yüz elli dolarlık çifi piyasasında biraz daha sağlam, biraz daha e, kalın, ağır böyle kablolar gelebiliyor yine gümüş kaplama, bakır falan. Bu biraz daha şey bir kablo diyorum, belki maliyet düşük bir kablo diyorum. Çok beğenmiyorum. Ama kablonun dizaynını devam ettiren bir U S B C dongle amfi çıkıyor kutunun içinden. İlk defa gördüğüm durum. Direkt tak çalıştır yani, eğer bir amfin yoksa yüz elli dolarla bu hobiye yeni başlayan bir insansan, güzel tasarımsal ve ses karakterine güvendiğim bir kulaklık alayım diyorsan telefona takıp direkt dinleyebiliyorsun. Vay be diyorum, süper, bu ilginçmiş gerçekten. Takıyorsun, bir de ışığı yanıyor dongle amfinin. Şuradan. Tamam mı? Eğer şu an görebiliyorsan. Kulaklığın kendisine geçiyorum. Şu an başka bir kablo takılı, sebebine geleceğim. Ya diyorum ne kadar güzel bir tasarım. Tamam mı? Bakıyorum malzeme kalitesine. Aşırı iyi hissettiriyor. Çok premium hissettiriyor. Bana fiyatını söylemediler ya. Dedim herhalde bu beş yüz ve üstü dolarlık bir kulaklık. Öyle olmalı yani. yüz, iki yüz, üç yüz dolar olmasına imkan yok. Sonra kulağıma takıyorum. Zort. Çok saçma sapan bir sesle karşılaşıyorum. Sonra anlıyorum ki o heyecanım azalıyor. Çıkartıyorum kulaklığı ve sonra ya kafama takılıyor. O an çok odaklanmamışım. Tekrar takınca bir kabloda bir sıkıntı var diyorum. Yok, bu normal değil. Ben değiştiriyorum onu sonra. Nasıl bir sıkıntı olduğundan bahsetmeyeceğim çünkü tamamen benimle alakalı bir durum. iki üç ay e, seri üretimden iki üç ay önce bana gönderilmiş bir hata yapmışlar. E, o yüzden kablo değiştiriyorum. Bu kablo bozuk geliyor bana yani. Sizde öyle olmayacaktır. E, kalite kontrollerin başlamadığı zamandan bir mühendislik örneği olarak bana gönderiliyor bu kulaklık. Altını çiziyorum yani. Şu an hiçbir yorumda, hiçbir kullanıcı incelemesinde böyle bir sorun yok. Neyse, kabloyu bir kenara kaldırıp Simgot Supermix dördün kablosunu taktığımda görüyorum ki o kablodaki sorunu da düzeltiyorum bu arada. İki şey fark ediyorum. Bir, ya kablo hem gerçekten çok kaliteli değilmiş. Ses daha dengeli bir hale geldi. E, Meze Audio'nun o orta üst mid enerjikliğini biraz daha harçlığını azaltarak daha az bağıran, daha dengeli bir duruma soktu. Hem de işte o zaman düzeltmeden önce onu anlıyorum. Ya diyorum kulaklık böyle değilmiş. Saçma sapan bir ses karakteri yok. Bildiğin doksan dokuz Classics'in biraz daha tınısı olarak farklı bir hale gibi. Onda biraz daha ahşap tınısı vardı. Materyalin e, farklılığı söz konusuydu. Fakat E, house karakter olarak aynı doğrultuda gidiyorlar. Bu nasıl bir karakter? Baslar kesinlikle orada. Her zaman kendini hissettiriyor. Bunda sub bass ağırlıklı bir karakter var. doksan dokuz Classics'te biraz mid bass ağırlıklı ve boğukluğunu hissettiren üst tizlerin biraz daha karanlık yapısından ötürü bir durum vardı. Bunda öyle değil. Sub bass karakterli fakat biraz yayvan, e, midlere doğru kayan, e, sıkılıktan uzak, müzikal geniş bir bas cevabı. Bu, bu, bu diye sürekli vuruyor orada sürekli. Sese ama aynı zamanda erkek vokalleri ve yeri geldiğinde kadın vokalleri dolduran bir gövde de ekliyor. Tamam, geldim geçtim sub bassları, mid bassları. Şimdi kulakta şaşırmaya başlıyorum. Orta üst midlerde hemen bir Meze Audio. Ben buradayım diyor. Meze Audio ses karakterini görüyorum orada, imza ses karakteri. Nedir bu? İşte buralarda bir buçuk üç kilohertz arası bölgede ekstra bir enerji. Ya gitar çalınıyor şarkıda orada. Hemen önde yani. Hemen böyle tık tık gitar tellerini hissettiriyor. Kadın vokal çok önde. Böyle bağırmak üzere kulağına. Shouty derler ya ona, fakat bağırmıyor. Tam böyle yüzünü, ucunu iyi törpülemişler. Fakat doğru amfiyle, doğru kabloyla, doğru tiple. Onu da söyleyeyim. Cılız bir amfiyle hemen ekstra bağıran bir yapıya gelebilir. Tam sınırda. Sonra orta tizler şey değil, keskin değil. Almışlar onu, aşağı düşmüşler. Sonra üst tizde havadarlığı bir vermişler. Kulaklık ferah hissettiriyor. Kulakta resimleme yetisi çok iyi bir vaziyette. Böyle bir hale sokmuşlar kulaklığı. E ne oldu şimdi, elinde ne var senin? Baslı, önde orta üst mid hissettiğin ama e, dört kilohertz'ten on kilohertz'e kadar da onun enerjisi alınmış. Sonra tekrar üst tizde enerji verilmiş. Havadar ve sıcak bir kulaklık var ama aynı zamanda enerjik. Hepsi bir arada. İşte bu Meze Audio'nun müzikalliğini ortaya çıkartıyor. Bu subjektif bir kelime ama klasik rock, metal türleri ve az enstrümanlı, çünkü katmanlama becerisi ve, mi-, ve mikro detay yetisi çok iyi değil. Tek bir on nokta sekiz milimetre dinamik sürücü var. Az enstrümanlı erkek kadın vokal müziklerine de çok uyumlu. Bu türlere yönelik çok müzikal bir kulaklık ortaya çıkmış oluyor. Yani bu türlere yönelik tam da buna uygun bir amfi olan mesela S üç yüz gibi bir amfi ile birleşiminde kesinlikle koleksiyonumda tutmak isteyeceğim bir kulaklık ortaya çıkmış oluyor. Bu benim açımdan çok müzikal. Sonra işte öğreniyorum ki kulaklık yüz elli dokuz dolar olacakmış. yüz elli dokuz dolarlık bir kulaklıktan beklenmeyecek bir tasarım ve beklenmeyecek bir malzeme kalitesi ama bekleyebileceğin bir teknik performans. Yani bu fiyat bandındaki Çinli kardeşlerimiz geçiyor kendisini, e, teknik performans anlamında.
I Y iki yüzle karşılaştırıldığında mesela benzer, e, seviyede diyebilirim teknik performans açısından. Birbirlerine göre avantajları ve dezavantajları var ama mesela bir Simgot Supermix dört ile karşılaştırıldığında bu bir hibrit çift kulaklık. Bu kesinlikle daha yüksek çözünürlüklü ve kesinlikle daha fazla mikrodalga üretiyor. Kesinlikle daha iyi bir katmanlama becerisine sahip. İçinde bir sürü farklı yapıda sürücü var. Ama doğal hissettirmiyor. Tınısı pek yerinde değil ve off-tone bir kulaklık diyebilirim yani bu anlamda. Böyle bir durum. Zaten malzeme kalitesine, tasarımına gelmiyorum. Çok standart bir kulaklık. Bu özel. Ya bununla birlikte bu arada acayip konforlu bir kulaklık. I Y iki yüzde bu anlamda kapışabilir fakat bu bence daha iyi fit sağlıyor. O da çok konforlu, çok hafif bir kulaklık, çok küçük bir kulaklık. Ama bunun yuvarlak hatları benim ergonomime, benim kulak içi bölgeme pek uyumlu oldu. Acayip konforlu bir kulaklık. Hatta o kadar güzel oturuyor ki ben bu kulaklığı takıp birkaç kere uyuyakaldım. Yani takıp kulaklığı yattım. Bu her kulakta mümkün olmuyor. Mesela I Y iki yüzde mümkün gibi durur ama orada fit problemi var Sennheiser'ın I Y serisinde. Ee, tiple kulak içi kanalın arasında muhtemelen bir boşluk kalır. Temas halinde olduğu zaman yastığa ve sürekli baslar dışarı kaçmaya başlar. Bunda bir kere oturdum mu çok iyi kapatıyor bu. Benim, ee, kullandığım tiple de alakalı olabilir tabii. Kendi tipini kullanmıyorum. Bu benim ergonomiye daha uygun olduğunu düşündüğüm başka bir markanın tipi var. Onu kullanıyorum. Neyse, acayip konforlu bir kulaklık aynı zamanda. Hatta bir gün bununla uyuyakaldığımda, kalktığımda kendimi kafamı toparlayamadan elimden kaydırıp S üç yüzü düşürüp kırdım maalesef. Neyse. S üç yüzde uyumluluğu nasıl dersen. Şimdi bunu da şöyle keşfettim. Ee, kendi öncesinde kutusunun içinden çıkan U S B C dongle amfisinden bahsedeyim. Bu biraz perdeli çalıyor. Biraz kapalı çalıyor. Şeffaf çalmıyor kesinlikle. Kulaklığın şeffaflığını düşürüyor. Ve yüksek çözünürlüklü bir amfi de değil. Güçlü kulaklığa göre otuz iki watt'ta seksen dokuz miliwatt çıkış verebiliyor. E bunda otuz iki watt diyorum. otuz iki ohm'da seksen dokuz miliwatt çıkış verebiliyor. Bunda otuz iki ohm empedansı var sanırım. E, bayağı bir sesi yükseltebiliyorsun telefona taktığın zaman. Bu anlamda sadece bununla kullanacak kullanıcılar ses güzel yükseliyormuş kulaklığın diyebilir. E, çok da bozulmuyor ses yükselişinde. Sadece harşlık biraz artıyor. Üst midleri daha ba- bağıran bir tonda hissediyorsun. E, bu bu arada gerçekten biraz daha bağırtırıyor. E, bununla birlikte e, kulaklığın şeffaflığını da düşürerek daha düşük e, bütçeli, daha ortalama bir kulaklık haline getiriyor. Kesinlikle e, Meze Audio Alba aynı zamanda iyi amfilerle potansiyelini de arttırabilen bir kulaklık. Kablo seçen bir kulaklık, tip seçen bir kulaklık, amfi seçen bir kulaklık. Bunu iyi modifiye etmen ve iyi eşleştirmen lazım. Şimdi S üç yüz tabii ki çok pahalı bir alet buna kıyasla ama elimde bu var ve şu anda bununla kullandığım için o kadar güzel bir uyum yakaladım ki e, bunun analog sıcak ses karakteri hem bunun enerjik yapısını iyice de dengeli bir hale getirdi. O ses karakterinin temelini koruyarak.
Bas cevabını daha sıkı, daha kontrollü bir hale getirdi fakat sıcaklığını koruyarak. Ee, üst tiz bölgesindeki havadarlığı da yine biraz kısarak, aynı zamanda N O S modunda kullanınca ve Class A amfi e, türünü seçince kulaklık zaten çok yüksek çözünürlüklü ve zaten çok detay odaklı olmayan yapısını koruyabileceği, ses karakterini iyice törpüleyen ve süper rafine bir hale getiren bir arkadaş bulmuş oldu kendine ve ben bununla e, az önce saydığım türleri dinlemekten acayip keyif aldım. Şu an bu ikisi benim koleksiyonumda uzun süre tutmak isteyeceğim bir combo haline geldi. Çok keyifli. Çok e, fazla frekans ölçümü olmamış internette bu kulaklık hakkında. Benim de öyle çok pahalı güzel bir aletim yok bu kulaklığın frekans cevabını ölçebilecek. O yüzden betimlediğim kadarıyla hayal etmeye çalışın. E, çok güvendiğim yerlerden bir frekans cevabı gelmemiş henüz. Equalizer mevzusu şöyle, doksan dokuz Classics videosunda söylemiştim. Ya ilk bu karaktere beynimi burn in etmeden, perspektifimi bu karaktere yöneltmeden Equalizer yapasım çok gelmişti o kulaklığa ve bir sürü Equalizer yapmıştım. Sonra fark etmiştim ki kulaklığın ruhu kalmadı. Sonra Equalizer'ı kapatıp kendimi o karakterin perspektifinden müziklerimi dinlemeye odakladığımda anlamıştım ki evet, çok yapmamam lazım. Biraz törpülemen gerekenler var. İşte bu, işte bu modifikasyonlarla veya ufak equalizer ayarlarıyla törpüleyebilirsin anlattığım bölgeleri. Ama yapmayıp bunun perspektifinden yeni müziklere açılmak ve favori müziklerimi tekrar bunun perspektifinden genişletmenin daha doğru bir yol olduğunu fark ettim. O yüzden bu kulakta da size pek equalizer önermiyor olacağım ama bir buçuk üç kilohertz arası bölgeyi biraz kısabilirsin. Hava frekanslarını çok sevmiyorsan, ben seviyorum, biraz kısabilirsin. on beş kilohertz ve sonrasını ve bas cevabını, özellikle sub bass bölgesini yine biraz kısabilirsin. Senin keyfine kalmış bir durum. Ben bunun perspektifinden gerekli modifikasyonlar eşliğinde müziğimi dinlemeyi tercih ediyorum. Evet, yani e, Meze Audio Alba beklentini doğru belirlersen, işte şunun dış tarafının zamanla soyulacağını bilerek, kablosunu muhtemelen değiştirmek isteyeceğini bilerek, iyi bir amfiyle eşleştirdiğinde kesinlikle daha iyi bir sonuç alacağını bilerek, bu anlamda bütçe kulaklık ama iyi amfilerle çok iyi bir hale geliyor. O yüzden iyi bir amfiye de yatırım yapman daha mantıklı. O yüzden bütçe bir kulaklık olmaktan çıkıyor bu anlamda. Scalability'si yüksek çünkü. Tamam mı? Genişletilebilir performans. Potansiyel var. Ee, teknik performans açısından Çinli kulaklıkların bunu geçeceğini bilerek, fakat I E iki yüz gibi bir teknik performans bekleyebileceğini bilerek, resimleme becerisinin iyi olduğunu bilerek fakat mikro detay başarımının çok iyi olmadığını bilerek ama tatmin edici, yeteri kadar iyi diyebilirim bu fiyat bandında.
Bu müzikaliteye sahip olup koleksiyonda güzel bir kulaklık elde edeceğini bilerek e, bu markayı kendine e, favori edinebilirsin. Öz cümle, özet cümle, Alba e, kendi yenilikçi hareketleriyle, kutunun içinden bir U S B C dongle çıkmasıyla, miras ses karakterini devam ettirmesiyle, miras tasarımsal anlayışını ve malzeme kalitesini devam ettirmesiyle sektöre ilk ışık olmuş durumda bu açılardan. E, ismini yansıtıyor diyebilirim. Ben benim sevdiğim bir kulaklık oldu. Siz de bu açılardan kesinlikle bu kulaklığı beğeneceksiniz. Size Alba'nın hikayesini anlatmaktan da çok keyif aldım. Sevgiler.
All that I want is you to be with me.